Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz bugün iç bacak çalışıyoruz çünkü ondan hiç bıkmıyorsunuz. Doris ne olur bir daha bir iç bacak videosunu yapsana diyorsunuz. Ben de tabii ki yaparım. Şimdi siz e, bir yoga matı ya da evdeki halınız üzerine yattınız. Ondan sonra bizim ellerimiz burada. İsterseniz böyle bir üçgen yapabilirsiniz o şeklinde. Hafif kalçanın e, altına sokabilirsiniz. Şimdi bacaklarımızı yukarı kaldırıyoruz, flex yapıyoruz ve açıyoruz. Belki sadece buraya kadar geliyorsunuz. Bu tamam, hiç sıkıntı yok. Ama belki ileride biraz daha fazla açabileceksiniz. Ben şimdi buraya kadar açabiliyorum. İki. Başladık arkadaşlar. Üç. Dört. Hissedeceksiniz burada iç bacak çalışıyor. Çok güzel. Ben de soktum elimi kalçamın e, altına. Beş. Gülümsüyoruz. Çok mutluyuz. Çünkü bu iç bacaklar çok daha sıkı olacaklar. Onun dışında tabii ki sağlıklı besleniyoruz ve fazla yürüyüş yapıyoruz. Videolarım var, onları yapabilirsiniz. Ya da şimdi yazın o kadar güzel hava olurken tabii ki dışarı çıkmak apayrı bir keyif. Açıyoruz, kapatıyoruz. O kadar. Bir beş daha çıksın. Üç, dört, beş. Şimdi şöyle yapıyoruz. E, dizlerimizi büküyoruz. Ondan sonra yukarı doğru e, düzelteceğiz demiyoruz, değil mi? Yani ben onu hep bakacaktım ve unutuyorum. Büküyoruz ve e, uzatıyoruz. Büküyoruz, uzatıyoruz. Hissedeceksiniz. Burada yine de iç bacağımız çok güzel çalışıyor. Üç. Birinci pozisyondayız. Bale yapan ya da çocukları baleye e, gönderen anneler biliyor. Beş, altı, yedi. Hissediyorsunuz değil mi? <laughs> Olmazsa bir şey yanlış yapıyorsunuz. <laughs> Bu arada e, benim belim altında hiçbir boşluk yok. Kontrol edin lütfen. Devam ediyoruz. Ah, daha yeni başladık arkadaşlar. Biraz daha var. <laughs> Ama günde, yani bazen soruyorsunuz bana, Doris günde kaç saat antrenman yapıyorsunuz? Öyle bir şey olur mu? Hiç kimsenin, benim de öyle bir zamanı yok ki, değil mi? Hani ben kırk beş dakika belki E, yolla beraber eğer spor salonuna gidersem e, bir yarım saat ekleriz çünkü on beş dakika gidip on beş dakika e, dönüyorum. Ama antrenman kendisi kırk beş dakika maksimum yani. Siz de evde yaparsınız eğer benimle beraber. Hiçbir yere gitmeniz gerek yok. O zaman size kalmış oluyor. Evet, şimdi yukarı geliyoruz. Sağdaki dizimi öne alıyorum. Soldaki dizimi arkaya. Tamam mı? Şimdi burada önemli olan hakikaten rahat oturun. Ve e, böyle tamamen kalçanızda oturun. Sizin e, beliniz dik olmalı. Hani böyle bir şey olmasın. Hakikaten dikkat edin, sanki burada sizi böyle bir ipten yukarı doğru çekiyor. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Biz bu dizimizi kaldıracağız böyle küçük hareketlerle. Şöyle olacak. Bir, iki. Siz buradan destek alabilirsiniz ya da hiç de destek e, almanız gerek olmazsa da problem yok. Şimdi burada küçük hareketlerle yukarı kaldırıyorum ya. Siz burada kalçanızda e, feci hissedeceksiniz. Burada e, sizin arkadaki bacağınız çalışıyor, iç bacağınız da çalışıyor. Çok çok güzel. Devam ediyoruz. dört, beş, altı, beliniz dik, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarı kaldırın, kaldırın bu dizinizi. Kalksın hakikaten. bir, iki. Bu tarafla devam ediyoruz. Biliyorum biraz yoruldunuz, o normal ama <laughs> şimdi soldaki elimi yere e, koyuyorum çünkü buradan destek alacağım. Ne yapıyorum? Ağırlığım şu anda soldaki bacağımda. Bu bacağımı e, söylemiyorum arkadaşlar. E, düz yapıyorum. <laughs> iki, üç, dört, beş, altı dış bacak, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane daha, on bir, on iki. Harikasınız. Biraz dinlenelim. Ondan sonra bir tane hareket daha göstereceğim size. Ne yapıyoruz? Şu anda sadece önümüze alıyoruz sağdaki bacağımızı. Ee, bizim elimiz ikisi arkada, destek alıyoruz. Şimdi kaldırıyoruz. Bir, iki, üç, oh, dört, beş, altı, yedi, sekiz, titreyecek, dokuz, on, on bir, on iki. İç bacak çalışıyor arkadaşlar. Fiti şeklinde.
Şimdi aynısını öbür tarafta yapıyoruz. Sağdaki diziniz önde, soldaki diziniz arkada ya da yanda. Şimdi tam ortada oturuyoruz. Dik bir belimiz olsun. Biri bizi e, buradan çekiyor. Ondan sonra bir. Çok güzel hareket bu. İlk defa gösteriyorum. Üç, dört, beş, altı. Yavaş yapın ve hakikaten kaldırın. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi buradan destek alıyoruz. Bacağı açıyoruz. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane. On bir, on iki. Biraz dinlenelim çünkü sonra çok zor olan geliyor biliyorsunuz. Onun için bizim ellerimizi arkaya koyuyoruz. Ee, kollarımız düz çünkü buradan destek alacağız. Belimiz de düz. Öne aldım. Şimdi kaldıracağım. Benim ayağım point. Bir, iki, üç, zor, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve görüyorsunuz ben bacağımı hafif açtım. Evet, bu kadar bir zaman beraber ikinci tur atacağız arkadaşlar. Daha eğlenceli oluyor. <laughs> Sizinle beraber spor yapmak zaten çok güzel. Şimdi buradan destek alıyoruz, hatırlıyorsunuz. Bacaklarım düz. Ondan sonra açıyorum. Flex. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, boşluk olmasın, dokuz, on, on iki yapıyoruz, tamam. Ve son. Şimdi birinci pozisyonda dizlerimi büküyorum. Yukarı doğru uzaklaştırıyorum bacaklarımı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve görüyorsunuz benim bacaklarım burada değil çünkü o zaman karnımız çalışır. Burada da değil. Yani hakikaten ortada ne diyelim bir otuz derece var. Şimdi yine de yukarı geldim. Soldaki dizim önde, sağdaki dizim sağ tarafta. Hazır mısınız? Açıyoruz. Buradan da destek alabilirsiniz.
Dört. Bakıyorum size. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buradan destek alıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Harikasınız. Dokuz, on, on bir, on iki. Koydum bile öne. Açıyorum. Ee, benim topuğum hafif e, yukarı doğru gösterecek. Ben arkadan destek alıyorum. Belim dümdüz. Karşıya bakıyorum. Siz bana, ben size. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sakın bırakmayın. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <laughs> Hakikaten çok yorucu, çok efektif. Mutlaka benimle yaptınız, ben biliyorum, harika. Şimdi soldaki dizim yan tarafta, belim düz, çekiyor biri bizi. Açıyoruz, tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, kaldırın. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Destek alıyoruz yan taraftan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki tane. On bir, on iki. Öne aldım. Hafif çeviriyorum ki topum yukarı göstersin. Arkadan destek alacağım. Derin bir nefes alalım. Başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <laughs> Evet, bu iç bacaklarınız yanlış. Ben eminim ondan ve onu istiyoruz. Çok çok süpersiniz. Tebrik ediyorum sizi. Görüşmek üzere.